Cümleten hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videomda sizlere Sedona'nın 10. yılına özel yaptığı Sedona 410 şehir bisikletini inceleyeceğim. Bu bisiklette baştan sona neredeyse SRAM markasını göreceğiz. Bu da kalite demek. Hemen şöyle önden arkaya doğru yine gidelim inceleye inceleye. Bu bisikletin üzerinde Schwalbe Road Cruiser lastikler var. 735 ebatında 28x1.40 ebatlarına sahip bir lastik. Bu lastik gerçekten çok güzel. Yani Schwalbe Road Cruiser'ı kullanan bilir zaten. Bu gerçekten güzel bir lastik. Onun haricinde arkadaşlar bu tarz bisikletlerde jantlar çok önemli. Neden çok önemli? Bu tarz bisikletlerde maşa olmadığı için bisiklet bütün darbeyi ne yapıyor? Ememiyor ve direkt kadroya veya jantlara, lastiklere yansıtıyor. Yine SRAM markası MTH 300 diye bir model kullanmış. Bu da kaliteli bir jant, onu da söyleyeyim. Yine frenlerimiz Tektro ve fren ayaklarımız Tektro'nun. Fren pabuçları da Tektro. Yani set halinde komple Tektro'nun. Şöyle söyleyeyim, bu lastiğin ebatlarına göre bu fren pabuçları küçük kalmış diyebilirsiniz. Ama küçük kalmamış. Yani onu da söyleyeyim, gerçekten güzel tutuyor. Şurada Sedona'nın 10. yıl özel yıldızları ve yazısını görebiliriz. Ondan sonra viteslere baktığımız zaman SRAM Via kullanılmış yine burada da. 3'e 8, 24 vites bir bisiklet. Şöyle gidon, düz gidon en sevdiğim. Ve vites, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu vites o kadar kibar ki, yani şöyle birden 2'ye attırmak istediğinizde, yani bastığınız zaman 3'e veya 4'e geçme olasılığı çok yüksek. Onu da söyleyeyim sizlere. Elcikler çok konforlu ve yumuşak bir elcikler kullanılmış. Elciklerde arkadaşlar şu şekil çok önemli. Neden önemli? Düz elcikler, yuvarlak elcikler ne yapıyorsunuz? Koyduğunuz zaman bir süre sonra bileğiniz aşağı doğru eğilmeye başlıyor. Ve bir süre sonra bilek ağrılarınız başlar. Ama bunda öyle değil. Şu arka alt taraftaki çıkıntılı sayesinde bileğiniz rahat ediyor. Yani şu avuç içiniz buraya tam oturuyor. Onu söyleyeyim sizlere. Kadroya geldiğimizde arkadaşlar bunun 44, 48, 52 ve 56 kadro boyları mevcut. Bu 44 kadroya sahip. Benim boyum 1.70. Yani bana biraz küçük geldi. Ben bunun 52 kadrosunu da kullandım. O bana tam oturdu. Onu da söyleyeyim. Bu yine üçgen kadro bir bisikletimiz. Sarı rengi bu bisiklete gerçekten yakışan bir renk. Ve arkadaşlar bu bisikletin ağırlığı 11 kilo. Onun dışında pedallarımıza baktığımızda Truvativ diye bir ayna kol ve pedallar kullanılmış. Arkadaşlar bu pedallar benim hoşuma gitmedi. Neden gitmedi? Bu pedallar bu bisiklete uygun değil. Onu söyleyeyim. Onun haricinde bu pedallar çok ağır. Yani bu bisiklete gereksiz bir ağırlık gibi kalmış bu pedallar. Onu söylemek istiyorum. Şöyle baktığımız zaman Selemize gerçekten bu bisiklete yakışmayan bir sele. Hiçbir ortopedik yapısı yok ve gerçekten çok sert. Araştırmalarım sonucu 10 kişiden 8'i bu seleden memnun değil. Onu belirtmek istiyorum. Onun haricinde bagajımız mevcut. Bu tabii ki de bu bisiklet için kesinlikle olması gereken bir parça, eğer turlar yapmak istiyorsanız. Yine arkada Schwalbe'nin lastikleri, Tektro'nun ve fren ayakları ve fren pabuçları Tektro'nun. Gerçekten güzel tutuyor. Yani hoşuma gitti. Onun dışında fabrika çıkışlı ayaklığımız mevcut. Bu bisiklet tamamen orijinal. Hiç değiştirilen hiçbir tarafı yok. Şöyle arka aktarıcıya geldiğimizde arka aktarıcıda yine SRAM kullanılıyor. Arkadaşlar aktarıcı o kadar güzel ki yani vites atışlarınızda hiçbir şey hissetmiyorsunuz ve takır takır geçiyor. Yine aynı şekilde ön aktarıcı da çok başarılı. Çok hoşuma gitti. Yani vites geçişlerinde çatır çutur diye bir ses çıkmıyor. Başka inceleyeceğimiz bir şey var mı? Arkadaşlar son olarak fiyatına geldiğimizde internette baktığım zaman fiyatları siteden siteye göre değişiklik gösteriyor. Bu bisiklet 1200 ila 1500 arası değerlerde oynuyor siteden siteye. Ama şunu da söyleyeyim. Bu fiyatlara bu kalitede alabileceğiniz nadir bisikletlerden birisi. Gerçekten öyle. Yani Sedona bu bisikletinde yani markadan, kaliteden ödünç vermemiş. Onu söylemek istiyorum. Diyeceklerimiz bu kadar. Mutlaka diyecek şeyler bir sürü vardır. Unuttuklarımız vardır. Arkadaşlar bisiklette sormak istediğiniz soruları bu videonun altına yorum olarak atabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Onun haricinde videoları izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.